Çingenelerin kökeni hala bir gizem. Uzun yıllar Çingenelerin anavatanlarının nerede olduğu sorusu cevapsız kaldı. Gerçek şu ki ataları yazılı kanıtlar bırakmadı. Bazı teoriler onların Mısırlılar ya da kayıp Atlantis sakinleri olduğunu öne sürerken en kabul gören görüş onların Hindistan'dan geldiği yönünde. Bin yıl önce Büyük İpek Yolu'nun yeniden onarılması sırasında Hindistan'ın kuzey eteklerinden büyük bir göçebe grubu kaçtı ve aralarında Roman ve Sinti kabileleri öne çıktı. bin yedi yüz seksen üçte Alman tarihçi Heinrich Grellmann bu insanların Hindistan kökenli olduğunu öne sürdü ve yirmi birinci yüzyılda yapılan genetik çalışmalar bu teoriyi doğruladı. Çingeneler Avrupa'ya ulaştıklarında hayvancılık ve müzisyenlik yaparak yaşamlarını sürdürdü. Ancak yaşam tarzları nedeniyle çeşitli baskılara maruz kaldılar. Hatta bin yedi yüz yirmi beşte Prusya Kralı birinci Frederick William on sekiz yaş üstü tüm Romanları idam etmelerini emretti. Çingeneler aynı zamanda aile değerlerine büyük önem verir. Avrupa'da aileye bu kadar değer veren başka bir topluluk yoktur. Binlerce yıl süren zulümlere rağmen Romanlar, aile bağları sayesinde ayakta kalmayı başarmıştır. Roman kültürü, içinde yaşadıkları ülkelerin kültürel unsurlarını da barındırır. Flamenko gibi müzik türlerinin yanı sıra Franz Liszt'in Macar Rapsodileri gibi eserlere de ilham kaynağı olmuştur. Bugün Romanlar, dünya genelinde aile ve geleneklerine bağlı kalarak yaşamlarını sürdürmektedir.